Annem bozdun çiçeğimi. Ama ben çok üzüldüm. Arkadaşlar çiçeğimi bozdu Karan. Bozdun.
Ama bastım.
Üzdün beni.
Bastım.
Hmm, neden bozdun? Hı?
Hani bak ben çiçek yaptım bile buraya.
Ama benim çiçeğimi neden bozdun? O zaman ben de senin çiçeğine karışacağım. Böyle. Bak bak bak. Al, al sana, al sana.
<laughs>
<laughs> Ama boya oldu kolum. Bak kolum boya oldu.
Anne.
Ne? Şu halimize bakın arkadaşlar. Ne hallere geldik.
Şöyle
Hepsi Karan kuşun yüzünden. Ne oldu Karan? Ama Karan.
Ama
Ama anne, burnun mu aktı?
ama bunu kırılmış.
Hoppala. Evet. Ne yapıyorsun?
Bak şöyle bize bakın.
Şu halimize bakın arkadaşlar.
Bak şöyle bize bakın.
Şu halimize bakın. <laughs> Yıkayacağız birazdan yüzünü, tamam mı? Başka ne yapmak istersin? Ne yapalım?
Bir şey yapmak istemiyorum da.
Sıkıldın mı parmak boyasından o zaman?
Hı hı.
Ben böyle çiçek yapacağım buraya. Hop.
Çek.
Kıskanma. Kıskanma beni. Bak bak. Yine geldi arkadaşlar. Karan'a bir şey söyleyin. Tamam, çık bakalım. Çık bakalım. Dur. Sarı bir çiçek olsun.
Hı hı.
Sarı. Oo, yaprakları.
<laughs>
Ama böyle biri bir şey yaparken bozulmaz ki anneciğim. Tamam, sen istediğini yap. Tamam. İstediğini yap sen. Ben bir şey demiyorum sana. Şunlar kurusun biraz, bekle. Hop.
Anne.
Bekle. Kurusunlar anneciğim. Çok ıslak kaldılar. Hop. Efendim söyle. Gülüm çok güzel oldu arkadaşlar. Ben burada güzel, çok güzel bir çiçek yapmıştım da Karan birazcık bozdu. Kırmızı bir gül yapmıştım. Şimdi yeni bir sayfa açacağım ve yapacağım ama Karan bozmayacak, değil mi?
Hı.
Bozacak mısın?
Bozacağım.
Bozma.
Ama bozacağım.
Ama üzülürüm ben bozarsan.
Ama bozacaksın.
Üzüleyim mi ben? O zaman al sana, al sana, al sana, al sana.
He.
Ay, arka sayfaya yapma. Dur.
Arkadaşlar yapacağım.
Sırayla gitmemiz gerekiyor. Peki tamam, bir dakika. Bir dakika dur. Dur, hiç yapma, bir dakika. Şimdi bak ben sana öğreteyim mi çiçek yapmayı? Böyle çiçek yapılmaz ki. Tamam. Sen öyle yaparsan ben de burada yapacağım.
He?
Ama ben oynamayacağım seninle o zaman. Ben kalkayım mı?
Yok.
O zaman benim çiçeğimi bozma.
Ama anne bu susun.
Ama bak sen yapıyorsun, ben seninkini bozmuyorum.
Tamam, ben de seninkini bozmuyorum.
Benimkini bozma, tamam mı?
Anne şuranı.
Şimdi bir tane çiçek yapmak istiyorum ben. Sarı yapraklı olsun. Ama ben sarı istiyorum anneciğim, yeşil değil. Sen yeşille bozuyorsun, ben sarı istiyorum.
Anne ben de sana istiyorum.
Evet. Tamam, hadi sen de sarı. Böyle yuvarlak yuvarlak çevirebilirsin o zaman benimkini de, tamam mı? Çok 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 büyütme. Çiçek öyle olmaz ki. Yine bozuldu. Bunu arı mı yapsak acaba? Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. <laughs>
Anne kolumdaki kurudu.
Hadi bakalım.
Bak şu halimize bak.
Ya şu halimize bakın arkadaşlar. Ne hallere geldik. Parmak boyanız varsa siz de parmak boyası yapın arkadaşlar. Evet. Ama Karankuş yine izin vermedin. Ben buraya bir çiçek yapmak istiyorum. Oo. Neden böyle yapıyorsun? Tamam hadi sen kendin oyna o zaman.
Anne ama sen kendin oyna.
Yok sen kendin oyna anneciğim. Sen bana izin vermiyorsun çünkü.
Anne veriyorum bizim.
E bozuyorsun.
Ama vurmuyorum. Senin için ya.
Bozdun. Ben oynayayım mı?
Evet.
Ama bozmayacaksın.
Tamam.
Yavaş dökülür. Halıya dökülürse boyası çıkmaz. Bir tane çiçek yapmak istiyorum ben.
Anne tamam.
Tamam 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 Karan ya tamam.
Tamam. Tamam. Bir şey yapmayacağım çiçeğine.
Tamam. Sen yapma. Bir dakika. E, ama bozuyorsun işte.
Anne ben böyle